Sayın seyirciler, Kahramanmaraş Ampute Spor Ligi'nde 3. oldu. Şu anda maç sona erdi. Kahramanmaraş Ampute Spor Kulübü Antalya Ampute Spor Kulübü'nü 2-1 ile geçti. Şu anda biz de <clears throat> buradayız. Programa AK Parti Kahramanmaraş İl Başkanı Avukat Muhammed Burak Gül, yardımcıları, 12 Şubat İlçe Başkanı Durdu Sefa Kekeç, Yeniden Refah Partisi'nin İl Başkan Yardımcıları, 12 Şubat Muhtarlar Derneği Ahmet Kılçık ve çok sayıda spor sever de burada. Şu anda Ali Başkan işte programı şu anda görüyoruz. Evet sayın seyirciler, gerçekten duygusal da anlar var. Şu anda Asuman Başkan da burada. Evet, şu anda da görüyoruz. Federasyon yetkilileri de. Asuman Başkanım, siz şöyle buyurun lütfen. Öyle geride kalmayın. Şöyle gelin, şöyle. Başkanımın yanında buyurun. Ha. <clears throat> Evet sayın seyirciler, şu anda. Bu. Tamam. Geç geç geç. Şu anda üçüncülük kupasını federasyon yetkilileri de geldi. Burada. AK Parti Kadın Kolları İl Başkanı Asuman Yavuz hanımefendi, işte tekrar ediyoruz. Gençlik Spor Şube Müdürü Hüseyin Bey, Eralp Bey de burada.
Madalyalarınızı beni takip edin.
Evet. Evet, şu anda başkanımız madalyaları takıyor, il başkanı. Evet, şu anda. Evet. Biz de bu anları çekiyoruz. Federasyon yetkisi. Evet, şu anda. Evet. Evet, Asuman Başkan da. Biz şu anda bu anları çekiyoruz. Evet. Evet. Evet, Haber344 olarak da takımımızı kutluyoruz. Evet.
Madalyayı takıyorum ama birazdan benden gol yemeni istiyorum.
<laughs> Geçen atmıştık Akif Başkan. Evet, Akifler peş peşe taktı. Evet sayın seyirciler. Evet, şu anda. Evet, şimdi.
Bunu herhangi bir gol yemek için değil, tamamen <laughs> başarısı için.
Evet, şimdi vay Gökhan. Evet, Sefa Başkan tam konuşurken gol gelmişti. <laughs> Maçın uğurlusu olarak göstermiştik gerçekten. Evet, şu anda biz de çekiyoruz. Evet. Evet.
Evet. Maraş'ın en tatlı adamı da şu anda madalyayı takıyor. <laughs> Evet. Evet sevgili başkan. Ha.
Evet.
Şöyle bir ha şöyle başkanım bir daha şey yapalım.
Başkanım, evet.
Hadi ha. Evet, şu anda çekiyoruz. Teşekkürler başkanım. Sağ ol. Evet. Evet, AK Parti 12 Şubat Yerel Yönetimler Başkanı da şu anda hem de İnşaat Mühendisleri Odası Başkan Yardımcısı. Evet, hayır. Evet, şu anda en önemli madalyayı sana takıyorlar.
Maşallah.
Aha, ya. Evet. Şu anda gerçekten çok duygusal ve güzel estanteneler oluyor. Evet Hüseyin Müdürüm, siz de hocama böyle.
Gel.
Tamam.
Alalım bunları, alalım.
Ha.
Gelin bakalım, gel bak Ali'nin kızları.
Maşallah.
Ha.
Ali
Maşallah diyelim.
Başkanım.
Şimdi bu arada kupayı şey yapalım.
Evet.
Evet, kupayı kaldıracaklar. Hemen oraya geçelim.
Arkadaşlar.
Buraya gel hep beraber.
Bir saniye, bir saniye.
He? Vay, gel o zaman gel. <laughs> Ben hem çekim yapıyorum. Evet, bir saniye. Osman. Evet sayın seyirciler.
Böyle bakıyoruz.
Evet, hani sporcu arkadaşlarımız biraz daha sıkı durursak şöyle. Tabii yani.
Açılalım, açılalım.
Evet sayın seyirciler. Heh. Evet. O da benim vekilim zaten. Oğlum.
Abi bir dakika, bir dakika.
Hadi.
Buraya bakıyoruz.
Bugünün en çok hak edeni oydu.
Buraya bakıyoruz.
Hani başkan. Evet. Evet, şu anda federasyon yetkilileri ve dediğimiz gibi il başkan yardımcıları da kupa sahibini buldu. Kahramanmaraş'a biz başarılar diliyoruz bundan sonraki.
Evet.
<laughs> Evet.
Ben sen çekiyorum.
Evet. Evet. Evet Gökhan, hak ettiniz.
Evet Gökhan.
Yine hak ettik inşallah. Yine geldik, yine kazandık.
Gerçekten bugün burada siyasi partilerimizin il başkanlarını, yardımcılarını, ilçe başkanlarını ve temsilcileri görmek bizim için çok kıymetliydi.
Evet, buraya bakıyoruz.
Neydi o?
Tamam.
Hadi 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 hadi. Bravo takım.
Plaketler burada.
Evet, şu anda gerçekten duygusal anlar oluyor. Evet.
Başkanım.
Bozmayın, bozmayın. Biz de kupada hakkımız var. Biz de istiyoruz. Evet.
Evet, şu anda.
Hadi beyler.
Arkadaşlar.
Yine şovunu yapıyorum ben.
Evet, tatlılarımız Hanzade'den.
Bugünün anlam ve önemi için. Anneler günümüz. Bugün tüm annelerimizi böyle bir araya alalım.
Evet.
Bunlar bugün sizin için bu kupa.
Bravo. Bravo başkanım.
Aynı zamanda Aynı zamanda takımımızın kurucu kulüp başkanımız, eski başkanımız bugün bizleri yalnız bırakmadı.
Evet.
Hoş geldiniz. Çok teşekkür ediyoruz. Kupayı bugün
Yaşamak bize onur veriyor. Hepinize çok teşekkür ederiz. Ayaklarınıza sağlık. Bu takıma çok destek verelim lütfen.
Bu kupada emeği geçen başta Büyükşehir Belediye Başkanımız, ardından akabinde en büyük destekçilerimizden bir tanesi 12 Şubat Belediye Başkanımız ve Ümit Bey gerek
Ümit Bey şöyle bir öne alalım canım seni.
Ümit Bey şöyle, ben de kendim Ümit Bey bir yandan beraber.
<laughs> Yok.
Sosyal anlamda her şekilde yanında olmasından dolayı kendilerine ayrı ayrı çok teşekkür ediyoruz. Aynı zamanda Ramazan ayında Tekkeli Gülmezoğlu abimizin, engellilerin babası olan abimizin bir iftar programında Burak Başkanımızla bir araya geldik.
Evet.
Bugünün sözünü almıştık o zamandan. Biliyorum programları çok yoğun. Bizleri kırmadılar. Bizleri burada bugün yalnız bırakmadılar. Bu kupa en çok onlar için. Kahramanmaraş'a hayırlı uğurlu olsun.
Sağ ol, evet Başkan Ali. Başkan çok güzel bir konu. Evet Sayın Seyirciler. <laughs>
Arkadaşlar plaketlerimiz var. Plaketlerimizi rica edebilir miyim?
Ali Bey, yemekte soğuyor.
Hemen
Yeme biraz hızlı edelim.
Buraya getirelim. Ha, dur nerede olsun? Tamam, bravo. Sen hazırla o zaman düzen.
Hazır hazır. Yemek hazır.
Tamam. Tamam ha. Evet. Tatlılarımız Hanzade'den, Ömer Bey'den çekiyoruz.
Evet Ömer Bey.
Şimdi plaketten sonra ağzımız tatlansın inşallah.
Değil mi? Evet.
Evet.
Tatla tatla çık.
Evet.
Ali Bey. Ali Başkan, ekmekler nerede?
İçeride reisim geldi ekmek.
Sen bana bir arkadaş ver.
İsmail.
Durdu Mehmet.
Amcanla beraber git. Orada ekmekler var.
Kadir abiyle git.
Evet.
Bir yardımcı olun. Hadi yemek.
Burak geç edeceğim.
Canlar da burada. Tamam. Evet. Davul var.
Kim?
Neyse şu tarafa alalım. Tamam, ben şöyle alalım hadi. Şöyle alalım. Başkanım şöyle bir hilal yapabilirsek bir zahmet. Çünkü ışık ters geliyor. Evet. Tamam. Osman şu nasıl?
Abdurrahman Akbaba burada.
Heh, evet. Anonsunu yapıyor.
Aybüke bir yere ayrılma kızım.
Kamerada.
Tamam.
Arkadaşlar aynı zamanda
Evet. Hadi gel.
Başkanım.
Ha, öyle. Evet çocuklar kenara çekilelim.
Gerek maddi anlamda gerek sosyal anlamda hiçbir zaman yalnız bırakmadı. Allah'ım razı olsun. Başkanım.
Abdurrahman Akbaba.
Abdurrahman Akbaba Bey bize sosyal medya üzerinden destek verdiği için.
Başkanım.
Sporun ve sporcunun dostu.
Aynen. Engelli dostu.
Evet. Allah razı olsun.
Engelli dostumuz.
Evet. Biraz öne çıkacağız. Evet gerçekten. Evet biz her zaman teşekkür ediyoruz. Başkanım Malatya deplasmanına da gittik. Diğer yerlere de gitmeye çalıştık. Gerçekten hakikaten bu kardeşlerimiz birbirini tamamlayan insanlar. Bunlara da her zaman destek olmak lazım. Ayaklarına sağlık. Daha üstü. Tabii sizleri burada görmek gerçekten bize çok onur verdi, mutluluk verdi. Motivasyonunu artırdı kardeşlerimiz. Teşekkür ediyoruz efendim. Sağ olun.
Kadir Bey.
Evet Kadir abi.
Kadir abi engellinin babası.
Evet.
Çok teşekkür ederim.
Kapakçı dedemiz.
Mavi kapak amcaydı, dede ettiniz adam ya.
Mavi kapak amcamız dedemiz oldu. Bu yıl yaşlandırdık onu. Son dakikaya bıraktık gollerimizi. Bugün bayağı bir yaşlandı. Çok sağ olun. Teşekkür ederim.
Başarıların devamını Allah yar ve yardımcınız Çok teşekkür ederim Sayın Başkanım.
Eyvallah. Çok sağ olun. Teşekkür ederim. Allah'ım razı olsun. Tamam. Ziyarette versin. Tamam. Tamam. Çok sağ olun.
Evet.
Arkadaşlar.
Şunu bir takdim edeyim de gideyim.
Buyurun. Buyurun.
Evet Antalya'dan bir forma jesti geldi.
Ömer bizim gazimiz.
Öyle mi? Memnun oldum Ömer Bey.
Ülkemiz için kendini, kendi uzvundan bir parçayı bıraktığı için gazimiz. Bugünün anlam ve önemi, hangimiz yenseydik bu kupa burada kalkacaktı. Kısmet bizeymiş. Her zaman bir telefon kadar yakın. Gecenin ikisi, üçü, beşi yok.
Allah razı olsun Ömer Bey.
Bir telefon kadar yakın. Dertlerimizle dertlendi, derdiyle dertlendik. Canı gönülden kutluyorum onu. Başarılarının devamını diliyorum.
Evet. Allah'ım
Evet sayın seyirciler biz de.
güle güle giy formanı da.
Evet.
Eyvallah. Eyvallah reis. Çok teşekkür
Bütün Maraş'ı tebrik ediyorum. Kupa hak ettiği yerde kaldı.
ederim.
Eyvallah. Evet, Antalya'nın jesti gerçekten Antalya hocamız da bütün Maraş'ı tebrik ediyorum. Kupa hak ettiği yerde kaldı dedi.
Evet.
Evet, şu anda Burak Başkanımız da tatlı ikramı yapmış. Sağ olsun.
Ömer Bey gel tatlan gel. Allah'ın seversen. Bence oraya gönderelim.
Tamam, birini oraya gönderelim bak. Dediği çok doğru. Sefa Başkan, Burak Başkanım ince düşündü.
Ömer gel.
Tabii tabii çok doğru. Bence direkt hemen Antalya otobüsüne verelim onu.
Hanzade Beyler ve Burak Başkanımın takımını.
Tamam, şu açılmamış şeyi verelim onu. Getir Osman. Getir.
Götürüyor musunuz?
Evet. Evet tamam. Ha.
Yolun açık olsun, Allah'a emanet olun.
Evet sayın seyirciler, gerçekten. Evet efendim, güzel bir sahne, Haber344. Şöyle geçelim güneşe. Evet, neler söylersiniz?
Kahramanmaraş Ampute Futbol takımımızı
Davul. Evet.
Tebrik ediyorum. Şu an burada bir kupa kazanıldı ama ampute futbolu da yüceltti bu arkadaşlarımız. Bir sezon boyunca mücadele ettiler, terlerini döktüler, birbirlerini tamamladılar. Bizler de federasyon olarak bütün kulüplerimize eşit mesafede davrandık.
Evet.
Biri kazanacaktı, Süper Lig'e çıkacaktı. Üçüncü olarak Kahramanmaraş Ampute Spor Kulübümüz oldu. Spor kulübümüzü canı gönülden federasyon olarak tebrik ediyoruz. İnşallah bu başarısını da Süper Lig'de de gösterir. Bizleri uluslararası platformlarda da desteklerler. Futbolda olduğu gibi bizlerde de Şampiyonlar Ligi var. İnşallah bir dahaki sezonda şampiyon olur. Şampiyonlar Ligi'nde uluslararası arenada hem Maraş'ımızı hem ülkemizi temsil ederler.
Çok çok teşekkür ederiz efendim.
Tebrik ediyorum.
Sağ olun. Gel. Evet.
Ayağına sağlık. Gerçekten güzel oldu.
Evet sayın seyirciler, şu anda kupa seremoni sonu. Burak Başkanım bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. <laughs> Evet, bir dakika. <laughs> Yemezsen ayıp olur. <laughs> Evet. <laughs> Evet Burak Başkanım. Ve Akif Bey, sizinki şartlıydı zaten madalya.
Hayırlı günler abi.
Oo, hayırlı günler.
Mehmet Taş'ın dünürüyüm ben.
Öyle mi? Maşallah.
Ben seni yayından tanıdım onun için.
Allah razı.
Dedim gel dedim konuş dedim. Benim torunum da işte oynuyor burada.
Aha, öyle mi?
Evet.
Tamam, hemen hemen dur. Evet Asuman Başkanım. Oo.
Başkanım bu olmadı, bir daha istiyoruz. Başkanım bu olmadı. Bu olmadı, bir daha istiyoruz.
Asuman Başkanım ya haktı.
Evet.
Başkanım sağ
Çizgide oynadı kaleci, çizgide.
Evet sayın seyirciler, gerçekten güzel.
Aha işte bu ya, işte bu.
Evet. Evet canım benim. Şunu da çekip hemen röportaj yapalım. Bir dakika. Ha. Dur. Evet sayın seyirciler. Akif Bakır, STK'lardan sorumlu il başkan yardımcısı. Ayıp ettin Yusuf. O bütün STK'ları temsil ediyor şu anda.
Mustafa Hocam.
Evet, bu da kalbiyle gören adam.
Cuma çık oradan oğlum, çık.
Akif abi atmadan mı gidiyorsun golü?
Gel gel, gitme gel.
Vallahi <laughs> tam ortada. Evet, ne yaptın bugün, oynadınız? Şöyle gelelim ha. Neler söylersin?
Kupayı almak için çok çabaladık. Sonunda aldık hak ettiğimiz kupayı.
Evet.
Takımımıza ve herkese teşekkür ederiz destekleri için.
Evet, biz teşekkür ediyoruz. Güzel sonuçlar bekliyoruz inşallah ileride. Hadi teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Evet sayın seyirciler, biz de şu anda futbolcularımız burada. Evet. Şu anda federasyonda Mustafa Çakmak'da anlamlı bir...
Evet, Üstad Çok 46 şu an çekiyorum. Çektim bir. Bir daha çektim iki. Teşekkür ederim. Bir de selfie yapayım dur.
Evet.
Allah'ını sevdim. Evet. Evet. Tebrik ediyorum efendim.
Teşekkür ediyoruz ve yayınımızı.
Allah'ını sevdim.
Sayın Akbaba.
Evet, neler söylersiniz? Siz de hep yanlarında oldunuz. Alparslan Erkoç Federasyon Başkanımızın plaketi sizde şu anda.
Kahramanmaraş bugün bir günü daha yaşadı.
Evet.
Ya,
Ampute takımımız bir üst tura çıktı.
Evet.
Mutluluğu ve heyecan içerisindeyiz. Bu arkadaşlarımıza sürekli destek oluyoruz ve olmam gerekiyor.
Evet.
Çünkü bunlar benim kaderdaşım, yoldaşım. Ayrı dünyalarda engel gruplarımız ayrı olsa da gönüllerimiz bir. Fırat Başkanım da bütün takımı kutluyor. Hepsini tebrik ediyor. Biraz önce daha beraberdik kendisiyle. Görme engelli bir ailemizi ziyaret ettik Anneler Günü sebebiyle.
Evet.
Çok çok selam gönderdi. Başta Ali Başkan olmak üzere tüm ampute takımını en içten dileklerimle kutladığını iletti Fırat Başkanım. Bunu da burada bildirmek istiyorum.
Evet başkanım, neler söylersiniz? Bir yolun sonu güzellik oldu.
Yani hak edenin değer bulduğu bu yerde, bu şehirde.
Antalya dedi zaten, kupa hak edilen yerde kaldı dedi.
Biz şimdi iki kardeş takım hakikaten, yani Ömer bizim canımız, ciğerimiz. En önemlisi bizim gazimiz. Bu ülke için bir uzvundan vazgeçti. Kendini Toplumdan uzaklaştırmadı. Topluma daha beter girmeye başladı. Antalya'da Ömer'in ismi biraz daha ön planda. Ömer gaziliğini kullanan bir kişilik değil. Gaziliğini yani engelini kullanan bir kişi değil. Hakikaten karakteriyle, kişiliğiyle bu kişi yani bizim canımız, ciğerimiz. Biz evet yensek de yenilsek de bu kupa Kahramanmaraş'ta kalkacak dedik akşam ziyaretlerinde.
Evet.
Ziyaretlerimiz esnasında çok iyi, moralli gördük. Moral, motivasyon karşılıklı şey yaptık, konuştuk.
Evet.
Ama kupanın Kahramanmaraş'ta kalkacağını, Türkiye 1. Lig üçüncüsünün kupasının Maraş'ta kalkacağını gösterdik yani bugün.
Evet.
Hem maç esnasında düşeni kaldırarak rakip
Yok, centilmence mücadele.
Rakip oyuncu düştüğünde hep beraber varıp kaldıraraktan var mı bir şeyin diyerek.
Evet.
Biz bunları aşaraktan geldik.
Şu anda nerede mücadele edeceğiz başkanım?
En önemlisi yine birinci ligdeyiz. Bu yıl Federasyon Başkanlığımızın açıklamasıyla yukarıdaki takımları eşitlemek adına yine birinci ligde biz devam edeceğiz. Lig başı olarak devam edeceğiz. Yine Türkiye Kupası maçlarımız olacak. Gelecek sezona çok iyi bir hazırlık yapmamız lazım. Yani bunu kupa gününe bırakmadan açık ara puanlarımızı toplayaraktan her maçı galibiyet olaraktan şeye bırakmadan alacağız.
İnşallah. Teşekkür ediyoruz. Başarılar diliyoruz.
Öncelikle bize gerek maddi, gerek manevi, gerek araç desteği sağlayan Büyükşehir Belediye Başkanlığımıza, Fırat Bey'e, Mustafa Orak Bey'e, Mustafa Çakmak Bey'e, İbrahim Altun Bey'e, engelli dostumuz.
Misafirler de gidiyor herhalde. Var mı?
12 Şubat Belediyemize, Ümit Bey'e,
Evet.
daha birçok ismini sayamadım. Onur Oğuzlar Bey'e.
Evet, Onur bambaşkası.
Yani Bizim gizliden hiçbir şekilde yani formamızın üstüne ismimizi dahi yazılmasını istemedi ama Kahramanmaraş'ta bir tek sponsor olan oydu.
Maraş'ta dondurma.
Biz onun ismini layık gördük. Gönül isterdi ki yani logoyla dolsun buralar. Ama bizi gören, bize sahip çıkan bir kişi vardı. Ona da ayrıyeten çok teşekkür ediyoruz. Maras'ta dondurma açtı kendini. Daha da ilerleyecek inşallah.
Sağ olsunlar, var olsun.
Çok sağ olsunlar. Mustafa Çakmak hocam bizi hiçbir zaman Kendi görme engelli ama bedensel engelli arkadaşlarımızı hiçbir zaman yalnız bırakmadı.
Kalbiyle görüyor dedik ya.
Kalbiyle görüyor, gol de atıyor. Attığımızı da görüyor yani.
Vallahi Yusuf'a cere yaptı. <laughs> Efendim.
Yani canı gönülden.
O topun Ceren'den gittiğini ben görmedim ki.
Öyle oldu, aynen oraya gitti. Evet.
Canı gönülden, canı gönülden hakikaten tebrik ediyorum. Aynı zamanda Kahramanmaraş'ta oturak voleybolu da açmış bulunuyoruz. Engellilerimizi hiçbir zaman yalnız bırakmadığımız, boş vakti bırakmayacağız onların.
Evet.
Tüm engelli arkadaşlarımızı takımlarımıza, antrenmanlarımıza, maçlarımıza, hazırlıklarımıza tamamen bekliyoruz. Akşam görme engelli dostlarımızın, işitme engelli arkadaşlarımızın bir programına katıldık. Büyükşehir Belediyesi aracılığıyla. Çok hoşumuza gitti. Bir film izledik. Neydi abi ismi?
7. Koğuş'taki Mucize filminin işaret dili ve sesli betimleme görme engelliler için ve işitme engelliler için.
Aynen. Akşam vardık. Yani büyük bir huzurla biz erken kalkmak mecburiyetine kaldık. Antalya oyuncularımız gelmişti. Onları ziyaret etmemiz lazımdı.
Evet.
Ya bu farkındalık günlerimizde bizleri yalnız bırakmasınlar. Bizlerle beraber hareket etmeye çalışsınlar. Ya bir engelli deyip geçtiğimiz kişiler Kahramanmaraş'ta şu an birincilik, Türkiye üçüncülük kupasını kaldırdı.
Evet. Hayırlı olsun efendim.
Bundan ötürü de tüm bize gönül veren, bizle beraber hareket eden herkesi canı gönülden teşekkür ediyorum.
Biz de başarılarınızın devamını diliyoruz.
Eyvallah, çok
Teşekkür ediyoruz. Ayaklarınıza ter.
Haber344.com'a da yani bir basın mensubu olarak bu arkadaşlarımızı burada yalnız bırakmıyorsunuz. Ben gerçekten Abdurrahman abi senin bir engelli dost olduğunu çok iyi biliyorum. Ve seninle de bu yüzden dolayı da gurur duyuyorum.
Çok teşekkür ediyoruz efendim. Varlığınızı bilmek.